Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size AYT matematik konularından fonksiyonlar ve fonksiyonlarda uygulamalar konusuyla alakalı soru çözümleri yapacağım. 6. soruda kalmıştık. Görseldeki gibi önden görünümü parabol şeklinde olan bir tünel girişine dikdörtgen biçiminde hız uyarısı levhası asılmıştır. Bu levha yere paralel ve tünelin girişindeki duvarlara K ve N köşelerinde değmektedir. Şu köşelerde değmekte. AB eşittir 9 metre. Yani şu mesafe 9 metre. AE eşittir EB. AE eşittir EB. AB diktir CE'ye. AB de CE'ye diktir şu noktada. CD eşittir 2 metre. CE eşittir 6 metre. CE de 6 metre olarak verilmiş. Ve olduğuna göre LM kaç metredir? LM uzunluğu kaç metredir diye soruluyor bize. LM ve ya da KN ikisi de aynı. Bu uzunluk soruluyor. Şimdi bu parabol şeklinde ise biz bunu koordinat sistemi şeklinde düşünecek olursak y eksenini ve x eksenini şöyle uzatalım. Ve burası orijin olsun. Yani E noktası 0 noktası, 0'a 0 başlangıç noktası olarak kabul edersek burada C noktasının koordinatlarını 0'a 6 olarak söyleriz. Çünkü CE'nin 6 metre olduğu verilmiş. Şu mesafenin 6 metre olduğunu söyleriz. N'nin koordinatlarına da buraya kadar şurası 2 metre olduğu için D'den, bu D noktasından E noktasına ki mesafe ya da N'den X eksenine olan mesafe 4 birim olduğundan X'i bilmiyoruz. Buna X diyelim. Birinci bileşeni bilmiyoruz. İkinci bileşeni de 4 diyelim. N noktasının koordinatlarını da yazmış olduk. Şimdi AB'nin 9 metre olduğu verilmiş. Burası bizim simetri ekseni, yani şu y ekseni simetri ekseni olduğunu görüyoruz. Burası da tepe noktası tabii ki. Bu her iki parçanın da birbirine eşit olduğu verilmiş bize. Öyleyse bu noktanın A noktasının eksi 9 bölü 2 olduğunu, apsisinin eksi 9 bölü 2, buranın da 9 bölü 2 olduğunu söyleriz. Burası da 9 bölü 2'dir. Şimdi bu veriler ışığında Denklemimizi yazabiliriz. Denklem tepe noktası ya da x eksenini kestiği noktalar bilinen bir denklemi yazacak olursak parabol denklemini y eşittir. Baş katsayısı a'yı bilmiyoruz. X eksi eksi 9 bölü 2'den x artı 9 bölü 2 çarpı ikinci x ekseni kesen noktada 9 bölü 2 x eksi 9 bölü 2 diyoruz. Bilinen noktamız C noktası 0'a 6. Bunu yerine yazacak olursak y'si 6, 6 eşittir diyoruz. 6, 6 eşittir. A çarpı x yerine 0 yazdığımızda 0 yazdığımızda 9 ile eksi 9'un çarpımı eksi eksi 81 bölü 2 kere 2 4, 81 bölü 4. Burada içler dışlar çarpımı yapacak olursak 24 kere 6 24 eşittir. Eksi 81 a olur. A'yı yalnız bıraktığımız zaman a eşittir. Eksi 24 bölü 81. Eksi 24 bölü 81 olacaktır. Burada da sadeleştirmeler yapacak olursak 3'e böldük eksi 8, 3'e böldük 27. Eksi 8 bölü 27 olarak a'yı buluruz. Bunu parabol denklemimizde yerine yazalım. Eksi 8 bölü 27 çarpı parabol denklemimizi şey olarak da yazabiliriz. Yani burada iki noktası, yani x ekseni kesen iki noktaları bilindiğine göre yazdık. Ayrıca y eşittir a çarpı şurada iki kare farkı olarak düşünüp x kare eksi x kare eksi 81 bölü 4, yani 9 bölü 2'nin karesi 81 bölü 4 olarak da yazabiliriz. Burada y eşit a'yı bulduk. 8 eksi 8 bölü 27 x kare eksi x kare eksi 81 bölü 81 bölü 4 diye yazdık. Şimdi bizden istenen LM uzunluğu, LM'nin ne kadar oldu? Yani LM ya da KN bu isteniyordu. N noktasının koordinatlarını biliyoruz. X'e 4 olarak verilmiş. Burada yerine yazalım. Y 4 dedik. 4 eşittir. Eksi 8 bölü 27 çarpı x kare eksi 81 bölü 4. Bunu buradan x'i bulalım.
Burada da bir sadeleştirme yapacak olursak 4 4'e bölünür 1, eksi 8 4'e bölünür 2, eksi 2. Yani şurada da x kare eksi 81 bölü 24'ü yalnız bıraktığımız zaman eşittir deriz. Bu tarafa bölü olarak geçecektir. Bunu da eksi 27 bölü 2 olarak yazarız. X kareyi yalnız bıraktığımızda burada ise diyelim, şuradan devam edelim. X kare eşittir. 81 bölü 24 bu tarafa artı olarak geçecek. Yani eksi 27 bölü 2 artı 81 bölü 24. 81 bölü 24 olacak. Buradan payda eşitleme yapacak olursak şöyle yukarı alıp devam edelim. Şuradan devam edelim. X kare eşittir. 2 kere 27 eksi 56 bölü 4 artı 81 bölü 4 olacak. Buradan devam edelim. X kare eşittir. 81'den 56 çıktı. 27 kaldı. 27 bölü 4. Buradan x'imiz bizim iki farklı değer alacak. Biri x1 eşittir diyelim. 27 kök dışına her iki tarafın karekökünü alırsak şuradan. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman x1 ya eksi 3 kök 3, 27 kök dışına 3 kök 3 olarak çıkacak. Veya x2 eşittir artı 3 kök 3 bölü 2 olacak. Burada bulduğumuz x1 ve x2, x2 dediğimiz şu nokta. Bu nokta 3 karekök 3 bölü 2. X2 dediğimiz nokta, x1 dediğimiz noktada bu nokta. Burası da eksi 3 karekök 3 bölü 2. Bu ikisi arasındaki mesafede 3 kök 3 olacaktır. Bu ikisi arasındaki mesafe 3 kök 3 olacaktır. Bizden istenen zaten K, N ya da LM idi. LM uzunluğu idi. Buraya da 3 karekök 3 deriz. O da E seçeneğinde görülmekte. 7. sorudayız. İçinde 12 litre su bulunan 108 litrelik bir deponun tamamı su ile dolduruluyor. Aşağıdaki doğrusal grafik su doldurmaya başlandığı andan itibaren bu depodaki su miktarının zamana bağlı değişimini göstermektedir. Buna göre depo kaçıncı dakikada tamamen dolar diyor. Şimdi burada bir doğrusal grafiğimiz var. Bu doğrusal grafiği denklemini yazalım. Doğrusal grafiğin denklemini yazmak için şuradaki alfa açısının tanjantı bize bu doğrunun eğimini verecektir. 28'den 12 çıktı, 16 kaldı. Şu mesafe 16 birim. Yani şurası da 16 birim. 4'ten 0 çıktı, 4 kaldı. Burası da 4. Buradan m eşittir tanjant alfa dersek tanjant alfamız 16 bölü 4 olacak. Tanjant alfa, yani eğimi 4 olarak bulduk. Bizim doğru denklemimiz y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 şeklindeydi. Burada y1'i burada nokta olarak da burada 12, 0, 12 şu noktayı ele alırsak bu da 0'a 12 noktası. Yani y'nin 12, x'in 0 olduğu noktayı alıyoruz. Yani y1'imiz burada 12 diyeceğiz. Y eksi 12 eşittir. Eğimi 4 olarak bulmuştuk. X eksi 0 diyoruz. Buradan denklemimizi yazalım. Y eksi 12 eşittir 4x. Burada y'yi yalnız bırakırsak 4x artı 12 olacaktır. Yani bu doğrusal grafiğin denklemi, doğrumuzun denklemi y eşittir 4x artı 12. Bizden istenen 108 litrelik bir deponun tamamen su ile dolması. Yani y 108 olduğu zaman, y 108 olduğu zaman x kaçtır? Bunu bulmamız gerekiyor. 4x artı 12 denklemde yerine yazdığımız zaman buradan 4x'i yalnız bıraktığımızda 4x eşittir. 12 de bu tarafa eksi olarak geçecek. 108 eksi 12'den 4x eşittir 96. X'i burada 24 olarak buluruz. Bu da 24. dakika deriz. 24. dakikada tamamen dolar. Onu da D seçeneğinde görmekteyiz. 8. sorudayız. Şekildeki kamp çadırında kırmızı ile gösterilen eğri parabol biçimindedir. Bu parabol fx eşittir eksi x kare artı ax eksi 3 fonksiyonu ile modellenmektedir. Bu çadırın en yüksek noktası yerden 1 metre yükseklikte olduğuna göre genişliği olan, çadırın genişliği olan AB kaç metredir diye bize soruyor. Burada koordinat düzleminde gösterecek olursak şöyle burası, yani şurası tabii dik böyle olduğuna bakmayın. Bu çadıra benzesin diye bunu koordinat düzleminde şöyle koordinat düzlemindeymiş gibi çadırı gösterelim.
Bu da böyle devam etsin. Şimdi burada bizden istenen şu AB mesafesi, şu tepe noktamız olsun. Bu simetri ekseni. Simetri ekseni olsun. Şöyle. Burası da tepe noktamız. Tepe noktamızın R ve K olduğunu biliyoruz. Tepe noktası. Bizim burada da tepe noktamızın koordinatları T eşittir. R'yi bilmiyoruz. R'yi bilmiyoruz. Şu 1 metre yükseklik olduğu için şurası 1 metre denmişti. K'miz de 1'dir deriz. R'nin şurada ax kare artı bx artı c fx, bu fx'e eşitse eğer, burada R'nin formülü R eşittir eksi b bölü 2a idi. Ve K'yi de F'de R'yi yazarak buluyorduk. Şimdi R'yi bilmiyoruz. K formülü bir de K'nin ayrı bir formülü daha vardı. O da 4AC eksi B kare bölü 4A. 4AC eksi B kare bölü 4A şeklinde bulunuyordu. Biz buradan bildiğimiz K tabii ki. K eşittir 1 diyelim. Yerine yazalım. 4 çarpı A'mız eksi 1 eksi 1, C'miz de eksi 3 eksi 3 eksi B kare. B'miz de A olduğu için buna da A kare diyoruz. Bölü 4A, 4 çarpı eksi 1. Burada içler dışlar çarpımı yapacak olursak 4 ile eksi 1'in çarpımı eksi 4, eksi 4 eşittir. Burası artı etti. 12 eksi a kare. 12 eksi a kare. Buradan a kareyi bu tarafa atalım. A kare eşittir 4 bu tarafa 16 olarak geçti. Buradan da a'yı A1 eşittir ya 4'tür diyoruz ya da a2 eşittir eksi 4'tür. A'mız ya artı 4'tür ya da eksi 4'tür diyoruz. Şimdi formülümüzde yerine yazalım. Fx eşittir eksi x kare. A'yı 4 olarak yazarsak artı 4x eksi 3 veya bizim formülümüz denklemin parabol denklemi burada eksi x kare, a yerine eksi 4 yazdık. Eksi 4x eksi 3 olacak. Şimdi <clears throat> A ve B noktalarında y'nin 0 olduğunu biliyoruz. Burada 0 diyelim. 0 eşittir. 0'a eşitlediğimiz zaman bu x eksenini kestiği noktaları bulacağız. Yani A ve B noktalarının apsislerini bulacağız. 0 eşittir. Eksi x kare artı 4x eksi 3. Buradan çarpanlara ayıracak olursak şöyle yukarı alalım görünsün. Eksi x'e x, burada da 1'e eksi 3 şeklinde eksi artı 3x artı 1x ortadaki ifadeyi verecek 4x olarak. Buradan x1 eşittir 1, x2 eşittir 3 olarak buluruz. Yani ya 1'dir ya 3. Şurası 1, şurası 3 olabilir. Şöyle diyelim 1 veya 3 olabilir. Şimdi bir de burada eğer a'mız eksi 4 ise demiştik. Burada da yine 0 diyelim. Eksi x kare eksi 4x eksi 3. Buradan da aynı şekilde çarpanlara ayıracak olursak önce şu eksiden bir kurtulalım. 0 eşittir x kare artı 4x artı 3 olsun. Şimdi x x burayı da artı 3 artı 1 diyelim. Yine buradan x1 eşittir eksi 1, x2 eşittir eksi 3 gelecek. Ya da bizim bu noktalarımızda eksi 1'e eksi 3'e pardon eksi 3'e eksi 1 olacak. Yani her iki durumda da bu iki nokta arasındaki mesafenin 2 metre, 2 metre olduğunu söyleriz. Yani 3 ile 3'ten 1'i çıktığım zaman 2. Onun için bu AB 2 metredir diyoruz. 9. sorudayız. Yukarıda grafiği verilen f fonksiyonunun pozitif değerler aldığı aralık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Pozitif değerler x ekseninin üstünde ise fonksiyonumuz orada pozitif değerler alacak. Şu kısım böyle pozitif olacak. Burayı da tabii şu 5 noktasında fonksiyonumuz 0 değerini alır. Yani pozitif olmaz. Onu çıkarmamız gerekiyor. Yani eksi 2'den sonsuza artı sonsuza kadar olan aralıktan 5'i çıkarmamız gerekiyor. O da D seçeneğindedir. Bu videodaki son sorumuz 10. soru. Burada da aşağıda eksi 7 4 kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fonksiyonun alabileceği en büyük değer ile en küçük değerlerin toplamı kaçtır diyor. Fonksiyonu grafiğini incelediğimiz zaman en büyük değerin 8 olduğunu görüyoruz. En büyük değer 8. En küçük değerinde burası değil şurada En küçük değerinde 1, 1'e karşılık geldiğini görüyoruz. Burada en küçük değerde 1, ikisinin toplamı eşittir 9'dur deriz. Onu da C seçeneğinde görmekteyiz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız, onlara önerirseniz teşekkür ederim. Çok sevinirim. Eğer kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.